Şimdi ben sizleri Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının, biliyorsunuz Cumhuriyetimizin 92. yıl dönümü, Çanakkale'nin 100. yıl dönümü dolayısıyla saygı duruşuna davet ediyorum. Akabinde İstiklal Marşı. Teşekkür ediyorum. Çok mersi. Değerli konuklar, gecemizi açmış bulunuyoruz. Şimdi gecenin anlamını belirten konuşmasını yapmak üzere Rumeli Köprüler Dernek Başkanımız Sayın Ercan Gencer'i huzurlarınıza davet ediyorum. Alkışlarınızla efendim.
Hepinize hoş geldin diyorum. Hazırlıklı bir konuşmam yok. Yargıtay Başkanı gibi bir sansasyonel konuşma yapacağımı da beklemeyin. Hepinize hoş geldin diyorum. Burada başta Milletvekilimiz Behlül Tamaynagil Hanımefendi olmak üzere değerli belediye başkanlarım, meclis üyelerim, muhtarlarımız, dernek başkanlarımız hepsi burada. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Rumeli Köprüler Derneği'ni bilmeyenler için söylüyorum. Rumeli Köprüler Derneği 2006 senesinde Rumeli'den göç eden, Veles kasabasından, Köprü kasabasından göç etmiş bir derneğin kurucularından dolayı mütevellittir. Ve bu dernek son dönemde benim bir dönemlik başkanlığım dönemimde Balkanlara büyük turlar yaptık. Yani sadece Makedonya ile sınırlı bırakmadık. Hırvatistan'ın Korçul Adası'na giden ilk Türk ekibiyiz. Ve orada Türk bayrağını ve Balkan Rumeli Köprüler Derneği şeylerini astık yani oraya Hırvatistan'da. Sırbistan'da Kale Meydan'da aynı şekilde aynısını yaptık. Bunu ilk yapan Türk grupları arasında yer aldık. Yani başka daha da etkinliklerimiz sürecek. Üyelerimiz bizlere verdikleri güven sayesinde yapıyoruz bunları. Hepsine çok çok teşekkür ediyorum. Sözü de Ramazan Güney'e bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Değerli başkanıma çok teşekkür ediyorum. Çok öz, az ve öz konuştu. Buyurun.
Sadece bunları ben yapmadım tabii. Yönetim kurulumun yanımdaydı. Hepsi için alkış istiyorum. Teşekkür ederim.
Zaten yönetim kurulu olmazsa bu yalnız başına, tek başına olacak şeyler değil.
Mehteran, ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti, hastur, Allah Allah, haydi, ya Allah! Ceddin deden, neslin baban, ceddin deden, neslin baban, hep kahraman Türk milleti, orduları pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan. Orduları pek çok zaman vermiştiler dünyaya şan.
Suat Koçak ve dernek başkanları, sevgili
Bekletim çok olsun, eski yarim yok olsun. Yeniden bir yar sevdim, onun ömrü çok olsun. Sana yandım Güldaniye. Yeniden bir yar sevdim, onun ömrü çok olsun. Sana yandım Güldaniye. Teşekkürler efendim, sağ olun.